Türk Mehmet Yıldız'dan 1000 lira. Ali Baran'dan 800 lira. Faruk Yalçın'dan 50 euro.
Makbul eyle. Amin. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed. Rabbena ya Rabbena tekabbel minna inneke entes semi'ul alim. Ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Ya Rabbi, senin rızan için bu şenliği tertip eden, başta dernek yöneticileri olmak üzere bütün hayır sahiplerinin hayırlarını makbul ve kabul eyle. Onların ölmüşlerine rahmet eyle. Kendilerinin yediğimiz bu yemekleri cennet yemeklerinden eyle. Binden kardeşlerimizi ve orman işçilerimizi cennetinin diyeceğiz, bunu bilemiyoruz. İnşallah sen onlara cennetinin en güzel köşesini ikram eyle ya Rabbi. Onların yakınlarına sabrı cemiller ihsan eyle. Yetimleri, geride kalan öksüzlerine sen dayanma gücü ikram eyle ya Rabbi.
Çocuklarımıza burs veriyoruz. Bunu inşallah önümüzdeki yılda devam ettireceğiz. Birincisini yapmış olduğumuz Ramazan Bayramı'nda bayramlaşma töreni yaptık. İnşallah Allah uzun ömürler verirse yönetim kurulumuz her zaman her Ramazan Bayramı'nda sizleri bayramlaşmak için bir araya getireceğiz. Burada bizlere hiçbir zaman yardımlarını esirgemeyen Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımız Memduh Büyükkılıç'a, Kocasinan Belediye Başkanımız Sayın Ahmet Çolakbay Bey'e ve sizler adına gurur duyduğumuz Kocasinan Belediye Meclis Üyemiz ve Büyükşehir Belediye Meclis Üyemiz şu anda annesinin rahatsızlığından dolayı aramızda değil, İnşallah kısa zamanda aramıza katılacak Osman Yenay adına da sizler adına ben teşekkür ediyorum. Onun adına sizden bir alkış bekliyorum.
Köyümüz adına, tabi burası köydü ama şu anda mahalle oldu. Bütün birimlerle, daire müdürleriyle olsun, basınla olsun, sizlerin adına yönetim kurulu olarak her zaman birlik ve beraberlik içerisinde çalışıyoruz. Emmiler için ne gerekiyorsa yapmaya, hizmet etmeye devam ediyoruz. Bu arada aramızda
Koçoğlu Turizm Muammer Koçyiğit, Yusuf Altın'ın plaketleri dernek başkanımız Şevki Dursun tarafından verilecektir. Mustafa Karacan, bekleniyorsunuz. Bekir Yeniay ve Zeki Madencilik adına plaketlerini vermek için dernek ikinci başkanımız Ali Kızılbey'i davet ediyorum.
Edeyim büsbütün bu dünyayı. Nar tanesi tanesi de seviyorum merdanesi. Güzellerin içinde de sevdiğim bir tanesi. Saran benim güzel göze, kollarım nevresim. Saran benim güzel göze, büsbütün bu dünyayı. Nar tanesi tanesi de seviyorum merdanesi. Güzellerin içinde de sevdiğim bir tanesi. Yan basa basa aman aman, İskeleden çıktım. Yan basa basa aman aman, Magusa'ya vardım. Kan kusa kusa, Magusa'ya vardım. Kan kusa kusa.
Uyan Alim uyan, uyanmaz oldu. Yedi bıçak yarasına dayanmaz oldu. Uyan Alim uyan, uyanmaz oldu. Yedi bıçak yarasına dayanmaz oldu.